Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni Can Dem videosuyla yeniden sizlerleyiz. Erkenci Kuş dizisinden sonra daha da sevilen ve tanınan Can Yaman ve Demet Özdemir Can Dem olarak sevilmeye başladılar. Ama ne yazık ki onların yolları ayrıldı arkadaşlar. Bakalım oyuncularımız aynı projede ne zaman buluşacak? Sevenleri bunu merakla bekliyor. Şimdi gelen güzel fotoğrafları sizler için sunuyoruz. Umarım ki beğenirsiniz. Şimdilik bu kadar. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir sonraki yeni videomuzda görüşmek dileğiyle.